Herkese merhabalar. 3'ten 4'e geçiyoruz ve artık ilköğretimin son sınıfına geliyoruz. Tebrik ediyorum Tonguç evladım benim.
Oley!
Gerçekten 3. sınıfı çok güzel bir şekilde bitirdik. Derslerimize güzel güzel çalıştık. Şimdi artık 4. sınıf öğrencisiyiz. Bizler Tonguç Akademi olarak her zaman yanınızdayız. İlkokulda 1, 2, 3, 4'te yanınızdayız. Ortaokul 5, 6, 7, 8 yanınızdayız. Lise 9, 10, 11 yanınızdayız. Üniversite sınavına hazırlanırken her zaman yanınızda olacağız.
Peşimizi bırakmayacak mısınız öğretmenim?
Evet evladım, her zaman sizlere destek olacağız ve mükemmel bir şekilde sizlerin derslerinizde, Türkçe'de, matematikte, fende, hayat bilgisinde, sosyal bilgilerde, bütün derslerde başarıdan başarıya koşmanızı sağlayacağız arkadaşlar. Tonguç'a desteği tam gaz devam etmenizi istiyoruz. Lütfen 3. sınıf aboneliğinizi sürdürün arkadaşlar. Bildirimlerinizi sessiz alabilirsiniz. Bir de 3. sınıf aboneliğinizi devam ettirin çünkü 3'ten 4'e hazırlık yaz kampımız var.
Tatile mi çıkıyoruz öğretmenim?
Evet Tonguç'um, beraber hem tatile çıkıyoruz hem dinleniyoruz hem de 3. sınıfı güzel bir şekilde tekrar ederek 4. sınıfa başlayacağız. Dolayısıyla 3. sınıf kanalımız olacak bu kamp. Mutlaka takip edin. Bir de bizlere destek olun. Şimdi 4. sınıf kanalına abone olma zamanı. Artık sen kaçıncı sınıfsın Tonguç evladım benim?
4. sınıfım.
Harikasın. O zaman 4. sınıf kanalımıza abone oluyoruz arkadaşlar. Ve sizlere yıl sonu partimiz var. Sürpriz parti. 3'ten 4'e geçerken hep beraber sürpriz hediyelerle harika bir şekilde partimizi kutluyoruz. Ben de bir kez daha alkışlayayım güzel bir şekilde.
Oley!
Ve arkadaşlar burada yıl sonu partisiyle sınıfınızı mükemmel bir şekilde başarılarla tamamlamanızı kutluyoruz. Sürpriz hediyeleri kazanmak için Tonguç 3 ve 4. sınıf kanalına abone olmanız yeterli. Tonguç'la harika bir yaza başlıyoruz. 3'ten 4'e eksiksiz hazırlanıp 3 Temmuz'da kampımız başlayacak ve Türkçe'de, matematikte, fende harika bir şekilde 3. sınıf tekrarı ve 4. sınıfa ön hazırlığı yapacağız. Bu kampımızı arkadaşlar sizlerle beraber 3'ten 4'e hazırlık setimizi kullanacağız. Hemen setimizin şöyle kapağını açalım. Hadi beni aç demiş, hemen açıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu setin içerisinde sizler için 0'dan 4'e tüm dersler ve 3'ten 4'e hazırlık kitabı var. 3'ten 4'e hazırlık kitabımızda Türkçe, matematik, fende 3. sınıfta gördüklerimizi güzel bir şekilde tekrar ediyoruz. Çünkü bu 4'te de göreceğiz bu konuyu. Yazım kuralları 4. sınıfta da var. Noktalama işaretleri 4. sınıfta da var. Doğal sayılarla toplama işlemi 4. sınıfta da var. Böylece 3. sınıfı güzel güzel mintoş mintoş videolarla, minik minik ödevlerle tekrar edip 4. sınıfa harika bir başlangıç yapıyoruz. 0'dan 4'e tüm dersler kitabı efsane bir kitap.
Öğretmenim ben 0'dan 4'e geçmiyorum ki.
Biliyorum Tonguç'um, sen 3'ten 4'e geçiyorsun. Ancak 0'dan 4'e konuları sıfırdan öğretiyor sana. Solda konu, sağda soru. Solda konu, sağda soru ve sadece bu konuyla alakalı sorular var. Yani burada konu, konu, konu sonra soru değil. Konuyu öğrenip hemen bununla alakalı soru çözüyorsun. Konuyu sıfırdan öğrenip hemen bununla alakalı sorular çözüyorsunuz arkadaşlar. Burada Türkçe, matematik, fen, sosyal, din, İngilizce tüm dersler var. Ve bu kitap da tüm sene boyunca yardımcımız olacak. Aynı zamanda yazın da beraber kampımızda bu kitaptan da değineceğiz. Beraber güzel güzel çalışmalar yapacağız. 3'ten 4'e hazırlık setimizi Tonguç mağazadan ya da size en yakın Tonguç kitapçılarından bulabilirsiniz. Bu setimizin içerisinde bu kitaplar sizleri bekliyor arkadaşlar. Sürpriz hediyelerimiz için mutlaka bizden ayrılmayın ve 3 ve 4 kanallarımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kamp tarihimiz 3 Temmuz'da. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. 3 Temmuz'da harika bir şekilde 3'ten 4'e geçiyoruz ve hediyelerle 4. sınıfa harika bir başlangıç yapıyoruz.